Darıca ilçesinde okulda tavuk döner yiyerek ayran içen bazı öğrenciler, rahatsızlanarak hastanelik oldu.
Ve hepimiz yedik. Sonra bir tane arkadaşımın midesinin bulandığını gördük. Sonrasında aşağı idari bölüme indirdik arkadaşımı. Sonrasında herkese işte söylediler herhangi bir midesi bulanan, karnı ağrıyan var mı diye. Bir sürü kişi çıktı. Ben odaya gittiğimde, idare bölümündeki odaya gittiğimde 11-12 kişi vardı. Çoğunun midesi bulanıyordu. Aynı şekilde ben de yedim o dönerden. Sonrasında hepimizi hastaneye kaldırdılar işte. Damar yolu falan açıldı bize. Biz normalde kantin CİMER'e şikayet etmiştik. Bozuk ürün satıyorlarmış ve tarihlerini değiştiriyorlarmış. Aldığımız ayran 17 gün önceden tarihi geçmiş. Bu sebepten dolayı biz de onu CİMER'e şikayet etmiştik ama kimse sesimizi duymadı. Biz de artık buna bir çözüm bulunmasını istiyoruz.
Veliler ise duruma tepki gösterdi.
Şikayetçi olduğumuz halde kantinden tarihi geçmiş şeyleri sürekli sürekli tekrar tekrar yedirdiler çocuklara. Satıyorlar. Şikayetçi oluyoruz, yine aynısı. Bugün sabah gönderdiğimizde tavuk döner yemişler, bir de ayran ve de zehirlendiler. Gittiğimizde ambulans bile çağırmamışlardı. Benim odaya gittiğimde 10 kişi vardı ama ambulans bile çağırmamışlardı. Dediler ki sonradan işte ki herkes kendi imkanıyla getirsin. Ben çağırdım ambulansı da, polisi de ben çağırdım. Üstünü kapatmaya çalıştılar. Öğrenciler de eve gidince rahatsız olursanız mutlaka hastaneye gidin dediler.
İddiaya göre, Süleyman Demirel Anadolu Lisesi'nde kantinden tavuk döner ve ayran alan bazı öğrencilerde mide bulantısı ve kusma şikayeti yaşandı. Yaklaşık 10 öğrenci, zehirlenme şüphesiyle çeşitli hastanelerde tedavi altına alındı. Velilerin kantinde tarihi geçmiş ürün satıldığı iddiasıyla polise şikayette bulunacağı öğrenildi.